Önce Cavidan Hanım alsın.
Başkanım başınız sağ olsun. Sizin selamınızı getirmiştim, hatırlar mısınız? Üç sorunda adamın selamını getirmiştim.
Sayın Başkanım, Sinop'umuzun bir değerini kaybettik. Hem akrabamız hem de sizin kadim dostunuz. Efendim, duygularınızı bir alabilir miyim mümkünse?
Adem kardeşim ABK, çok sevdiğim ve yıllarca birlikte siyaset yaptığımız adam gibi adam, güzel bir insan. Rabbim inşallah sevenleriyle kendisi cennette buluşturur. Tüm Sinopluların ve sevenlerinin başı sağ olsun. Allah yar ve yardımcısı olsun.
Çok teşekkür
İnşallah dileğimiz odur ki taksiratı hasenatına tebdil olsun. Ve cennet ehli olsun.
Sağ olun.
Biz de cennete kendisiyle buluşalım inşallah.
Sağ olun başkanım. Teşekkür ederim.